Tamam, tamam. Evet, aynı takip et.
Gel sen de bizim yanımıza şuradan mutlu.
Fotoğrafı geliyor.
Tabii, tabii, doğrudur. Tabii.
Salma, salma, salma kendini, salma. Salma kendini.
Bitirsin mi?
Cennet toprağın bol, kabirin nur olsun. La havle ve la inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Rahat uyu. Kimseye de güldürtmeyeceğiz, kimseye de boyun eğdirmeyeceğiz. Yattığın yer cennet nuruna dolsun kardeşim, yavrum.
Tansiyon rahatsızlığı
Tamam, Emmo'nun dilinin altında. Tamam.
Şöyle bir yer bulmamış. Parası araba değil.
Bak bak.
Böyle diyen bilmiyorum. Parası araba değil.
Cenab-ı Allah kardeşler. Bu günler Ben de vicdanım.
Komutanım.
Allah nasip sana zaman ayırır. Allah
Biz hakkıyız haleli.
senin için
Yok
her türlü hedeflerimiz var, her türlü hayallerimiz var.
Hepinizin hakkı var, ben haleli hepinize.
Şu ana kadar bir şey görmedim.
Hayallerimiz olsun canım sağ olsun.
Sen gördün mü? Tamam.
Canım ciğerim.
Siz de şiide gitmediniz, bir de
Candan ciğerden.
Yönetim kurulu başkanı
gitmediniz, buradasınız, herkes haleli ettik,
Ben gönül
Sürekli Yönetim kurulu.
ölen haleli.
kardeşim. Devletin hiçbir şeysi bana lazım değil.
Vali Vali var mı? Göremedim.
Parasını hiçbir şeysi lazım değil.
Hepinizin hakkı o, ben de haleli.
Senin gibi güzel kardeşim
Nerede? Hı?
yüreğindeki güzel gönülleri ben sana biliyorum.
Allah razı olsun hepinizden.
Görmedim.
Canım kardeşim.
Hepiniz ayakta durunuz haleli, haleli.
Merak etme senin
Şey,
onlara ben
şehadet mi?
ben onlara vadesini senin o gözlerin subayına da Süleyman Assubayına da Konyalı Assubayına da
Ben de haleli. Siz de ayakta durunuz bak.
İntikamını almazsa hepsinin hakkını haram edecek. Söyledim bunu.
Allah hepinize sağlık.
Hepsi de intikamını alacak. Hepsi bana teker teker söyledi. Bu konuları konuşacağız.
Abi görünüyor.
Ben bağlamayayım.
Görüntü getiriyor musun?
Sen en güzel düğünüm işte böyle
Terazi yok da abi.
Benim düğünüm bu artık.
Yok abi şey terazi
Benim düğünüm ayrı düğün. Böyle güzel düğün, güzel bir düğün.
Tamam abi.
Soruyor. Biz sen burada
Aynen. Hareket yapıyorum ya.
nane çıldırdı.
Geri bağlanma falan var ya, onlara geri
Bu açıdan hep
Tamam.
Biliyorum ben sen hızlı ve sevimli insansın. Biliyorum ben.
Tamam.
seni yalnız bırakmayayım.
Tamam.
Başka bütün şeyler hazırladım. Seni yalnız bırakmayayım. Tamam mı?
Kardeşim. Yavrum benim. Cenazemde tamam mı? Hiçbir yerlere çıkartmayacağım. Sen bana söz verdin. Sözümde duracağım. Sözümde duracağım. Canım kardeşim. Evet sen sakin ol ya. Ben dimdik duracağım bırak. Sen odaklarda ben kalkıp götürecek ama bak. Ya çok ben dimdik ayaktayım. Güzel abi, şöyle bir kere ben kardeşimi göreceğim. Canımın parçasını göreceğim.
Çeke şöyle Bu akşam onlar da bize aramızda konuşmak istemiyorum. Akşam Biz zaten konuştuk yüzbaşım. Kardeşimle biz konuştuk. Söz verdim. Yaygara çıkartma diye bana söz verdi. Ben söz verdim.
Vallahi yapma, yapma.
Kardeşim hiç gerek yok. Vallahi billahi gerek yok. Allah ne kardeşim sabah. Kime nasip olur bir şehit abisi olarak. Böyle makamı, mevki kim verebilir? Gurur duyuyorum ben kardeşim. Senin gibi kahraman kardeşim var. Canım sana feda olsun. Gözün arkada kalmasın. Silah arkadaşın senin arkadaşın kardeşim. Tamam mı? Olacak. Bak burada yüzbaşı var. Olacak. Güveniyorsun değil mi? Sen yüzün ifadenden anlıyorum. Sana söz veriyorum. Yaygara yok. Ben kardeşime söz verdim. Lan oğlum bana bir şey anlatma. Ben kardeşime, biraderime söz verdim. Ben başkasına söz verdim. Tamam kardeşim söz verdim. Gurur duyuyorum. Allah iyileştirsin. Sana şaşırıyorum. Buraya burada çok kalabalık. Allah emredin. Sağ ol, var ol kardeşim. İnsandan geçer. Sokaktan girmeyelim. Hakkını girmeyelim. Hakkını girmeyelim.
Hepimiz hakkımız halelidir yaptı, geçiyor bana halelidir. Yok sen uzak. Hepimiz hakkı canım. Geçti, geçti, haleli. Yani tabii hayatım ya.
Arkadaşlar şöyle şurayı boşaltmamız lazım acaba? Şehidimizin önünü açalım. Protokolümüzün önünü açmamız gerekiyor. Buyurun. Sizleri de alalım. Geri, ileri doğru. Buyurun. Sizleri de şöyle alalım. Burayı açmamız gerekiyor. İmam Ali. Herkes
Abi çok boynu kaldırmayacağım ama. Ona göre abi. İyi mi? Ya alttan kes ya üstten kes. Yunus az daha sola gitsin. Tamam.
Evet muhterem cemaatimiz, lütfen istirham ediyoruz. Birer adım, ikişer adım geri gidebilir miyiz? İstirham ediyoruz. Lütfen birer adım, ikişer adım geri gidelim efendim. Biraz daha, efendim biraz daha.
Albay Mehmet Akay. Şehit İstikam Uzman Çavuş Önder Özen'in özgeçmişini arz ediyorum.
Şehit İstihkam Uzman Çavuş Önder Özen, 16 Eylül 1998 tarihinde Afyonkarahisar ili Sinanpaşa ilçesinde dünyaya gelmiştir. Şehit İstihkam Uzman Çavuş Önder Özen, 18 Şubat 2019, 5 Temmuz 2019 tarihleri arasında İstihkam Okul Komutanlığı'ndaki eğitimini başarıyla tamamlamayı mütakip 6 Temmuz 2019, 10 Ağustos 2023 tarihleri arasında 3. Piyade Tümeni 7. Hudut Alayı'nda, 11 Ağustos 2023 tarihinden itibaren ise 19. Komando Tugay Komutanlığı emrinde görev yapmıştır. Aziz vatanın bölünmez bütünlüğü, Yüce Türk milletinin varlığı ve al bayrağı uğruna canı pahasına cesaretli ve fedakarlıkla görevini yaparken Pençe Kilit Harekatı kapsamında Irak Kuzeyi Bacgiri 3 bölgesinde arazi ve mayın faaliyeti esnasında mayına basarak ağır yaralanmış, ardından sevk edildiği Etimesgut Sait Ertürk Devlet Hastanesi'nde yapılan tüm müdahaleleri 3 Mayıs 2025 tarihinde şehit olmuştur. Şehit İstihkam Uzman Çavuş Önder Özen evli olup bir kız çocuğu babasıdır. Kendisine Allah'tan rahmet, kederli ailesi ve Yüce Türk milletine başsağlığı ve sabır diliyoruz. Ruhu şad olsun. Arz edelim. Sayın Müftüm, buyurun.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem müminler, bugün burada ülkemizin birliği, bütünlüğü, milletimizin huzur ve güvenliği için canını feda eden şehit kardeşimizi ebedi yolculuğuna uğurlamak ve ona karşı olan son görevimizi ifa etmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Malumunuz şehitlik peygamberlikten sonraki en yüksek manevi mertebedir. Şehitlik hakka ulaşmanın en güzel şeklidir. İlahi kelimetullah için çıkılan bu kutlu yolculuğun şerefle sonlandırılmasıdır.
Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi 169. ayeti kerimede şöyle buyururlar. Bismillah. Ve la tegulu limen yuqtelu fi sebilillahi emvat bel ahya'un velakin la teş'urun. Allah yolunda öldürülen onlar diridirler ama siz farkında değilsiniz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şehitlerle ilgili şu müjdeyi veriyor. Cennete giren hiçbir kimse tekrar dünyaya dönmeyi arzu etmez. Ama şehit müstesna. Çünkü o cennette gördüğü izzet ve ikramdan dolayı tekrar dünyaya döndürülüp tekrar şehit düşmeyi ve tekrar o izzet ve ikramdan nasiplenmeyi ister. Bugün kardeşimizi son yolculuğuna uğurlamak üzere toplandık. Hüsnü şehadette bulunacağız. Şehit Önder Özen kardeşimize dünya ve ahirete taalluk eden hak ve hukuklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Rabbim hüsnü şehadetinizi ve bu helalliğinizi kabul eylesin. Rabbim şehidimize rahmetiyle muamele eylesin. Cennet ve cemaliyle müşerreflendirsin. Kendisini mağfurin yani bağışlanmış olanların zümresine ilhak eylesin. Kederli ailesine, yakınlarına, sevenlerine ve memleketimize, milletimize sabrı cemil ve metanet ihsan eylesin. Birliğimizi, dirliğimizi daim eylesin Yüce Rabbim. Bozmak isteyenlere fırsat vermesin. Şu cennet vatanımızı her türlü kötülüklerden muhafaza eylesin. Amin. Şimdi değerli kardeşlerim, kılınışını tarif edecek ve ardından namaza geçeceğiz. Buyurun.
Kıymetli kardeşlerim, cenaze namazını dört tekbirle birlikte kılacağız. Birinci tekbirden sonra Subhaneke duasını ve Celle Tenaük'le birlikte okuyacağız. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli Allahümme barik dualarını, üçüncü tekbirden sonra cenaze namazı duasını bilenler okuyacaklar. Bilmeyen kardeşlerimiz o niyetle Fatiha-i Şerife'yi okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra da selam vereceğiz. Şimdi hep birlikte niyet alalım.
Her kişi niyetini.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah Allah. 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 Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bütün ölmüşlerimizin ruhları için, haseten merhum şehit kardeşimizin ruhu için ve haseten Allah rızası için El Fatiha.
Emre Say. Dikkat olun. Kalk! Yürü! Bak! Şehit ol!
Şehit Orada! Duralım! Var!
Gökhan.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillah
Ekber, La ilahe Allahu Ekber, Allahu Ekber, hamd. Allah Allah, Allahu Ekber, Allah.